Ford Otomotiv 30 Ekim tarihinde KAP'a yaptığı bildirimle yatırımcılarına ikinci bir temettü müjdesi verdi. Ford Otomotiv genellikle Kasım aylarında ikinci temettüyü de veriyor. 30 Ekim tarihinde de yönetim kurulu kararı olarak bir ikinci temettü ödeme kararını kamuoyu ile paylaştı. İlk ödemesini 3 Nisan 2025'te yapmıştı. %1.64'lük temettü verim oranı vardı. Hisse başına net 14 lira 53 kuruşluk ödeme gerçekleştirmişti Ford. Şimdi ise aldığı kararda hisse başına brüt 6 lira 5 kuruş, net 5 lira 14 kuruşluk bir ödeme kararı aldı. Ödemeler 3 Aralık 2025 tarihinden daha sonra itibaren yapılacak. Bunun içinde olağanüstü genel kurulda pay sahiplerinin onayına sunulması gerekiyor. Olağanüstü genel kurulda onaylandıktan sonra ancak kesinleşecek. Şu anda yönetim kurulunun teklifi olarak duruyor ve bu da hisse başına 5 lira 14 kuruş net ödeme anlamına gelen bir temettü ödemesi. KAP'a bildirimi yapıldı. Genel kurula sunulacak. Onaylandığı takdirde, ki büyük ihtimalle onaylanır, tarihi de kesinleşecek ama 3 Aralık tarihinden itibaren diye düşünülüyor. Ford'dan gelecek ikinci temettü Ford yatırımcılarına hayırlı olsun.